Günaydın benim canlarım. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir gün sizi bekliyordur umarım ki. Her şey yolundadır İnşallah. Hadi bakalım, bugün birazcık gökyüzünde aydan farklı olarak bir şeyler var, bir değişik bir şeyler var. Ondan konuşalım. Merkür pozisyon itibariyle bize böyle tır tır haberleri getirecek, asparagas haberleri getirecek. Özellikle bugünlerde ünlülerden, tanınmış insanlardan gelecek olan magazinsel haberler biraz böyle gerçeklik payı taşımayan tamamen e, asparagas, spekülatif haberler e, olabilir. E, genel anlamda bizlerin hayatında Merkür bu haberleri ne, nasıl taşıyacak? Her duyduğumuza, her gördüğümüze aslında inanmamamız gerekiyor bu dönemde. E, karşımıza gelen her görüntü, e, konuşulan bir cümle, kesilmiş bir cümle olabilir. E, çok da doğruluk payı taşımıyor. Bu ne zamana kadar böyle devam edecek? sekiz Kasım'daki Koç'ta yaşanacak olan ay tutulmasına kadar bu bu şekilde devam edecek. Bugünlerde eğer bizim çevremizde, genel anlamda, bireysel anlamda çevremizde olup bitenlerden de çok bir haber olabiliriz. Bunların bütün gelişmelerin aslında gerçek çıplaklığıyla, tüm e, detaylarıyla öğreneceğimiz tarih sekiz Kasım sonrasında. Merkür orada çünkü Güneş'le bir kavuşum halinde olacak ve daha sonrasında artık bize e, ışığı çekecek, e, farklı bir pozisyona geçecek, e, karakter değiştirecek ve artık size doğruları söylemeye geldim diyecek. Işık çeken pozisyonuna e, giriş yapacak sekiz Kasım itibariyle. Dolayısıyla biz de bugünlerde ne oluyorsa e, veya bugünlerde ekranlarda ne görüyorsanız, bireysel hayatlarınızda neler duyuyorsanız, nelerin haberi size geliyorsa işte onların ger- tüm gerçekliğini sekiz Kasım'dan sonra öğrenme olasılığımız oldukça yüksek. Bugünlerde aslında biraz fikirlerimiz de bizi kandır kandırıyor olabilir, kandıracak olabilir, kandırıkçı davranacak olabilir. E, düşüncelerimiz biraz böyle e, çok ikna edilmeye müsait olabilir. Etrafımızdakiler bizi çok kolay ikna edebilirler. E, özellikle e, ticari ilişkilerle uğraşan kişiler bugünlerde böyle kırk kez düşünmeden hızlı hareket etmesinler, ani hareket etmesinler. Hemen yapmalıyım, hemen bunu almalıyım, bu fırsatı kaçırmamalıyım gibi gösterilen balonlardan biraz uzak dursunlar derim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.